Şu anda bana çok böyle sürpriz oldu. Pierre bana dedi ki hemencik hazırlan dedi, seni bir yere götüreceğim. Hop. Oh. <laughs>
So that's the work.
Şu anda artık ölüm fermanımı imzalamış bulunuyorum. Bundan sonra geri dönüş yok. Bir şey olursa hakkınızı helal edin. Şu anda bana çok böyle sürpriz oldu. Pierre bana dedi ki hemencik hazırlan dedi, seni bir yere götüreceğim. Dedi nereye olur vesaire falan, hala da buraya gelene kadar bilmiyordum. Bayağı bir trekking yaptık. Şuralardan yürüyerek geldik. Aslında böyle ata bineceğimizi düşünüyordum. Daha öncesinden atı sormuştu çünkü. Fakat buraya gelince paragliding olduğunu gördüm ve paragliding, thank you so much by the way.
Welcome.
Benim hayatta en çok yapmayı istediğim şeylerden bir tanesi. Hatta hatırlıyorsanız videoların Manali'ye giderkenki videoda böyle görüp dedim ki abim yapıyor, işte eğitimini aldı ama beni uçurmadı falan demiştim. Çok yapmayı istiyordum. Şu anda nasip oluyor. İnşallah kazasız belasız bir şekilde atlatırız. Bakalım ya, böyle sürpriz gibi olunca daha hoş, daha tatlı oldu. Bir de şimdi burası, burada bir yerde yapıyorlar şunlar. Burası kısa yol. Biz uzun yola şöyle gideceğiz. <laughs> Biz uzun uçuşa doğru gidiyoruz. Onun için bir 20 dakikalık kadar falan bir yürüyüş <laughs> yapmak gerekiyormuş. <laughs> Okay. Of course I won't put my ass on the floor. <laughs>
Thank you, Rova.
Thank you so much.
I'll see you soon, Imo. Are you coming as well? Yes, yallah. Come, Habibi. Okay. Yeah, take your stuff, babe. So, as I was telling you before, there was two starting points. That's the lowest one, but we are going for the big one, for the big boys one. So we have another 15-20 minutes trek. So yeah, let's do it. It's like two activities in one, you know? <laughs> Trekking.
Trekking and Trekking is free.
Trekking is free. Yeah.
Paragliding
Evet. Hazırlanıyoruz. Hocalar hazır. Biz hazır mıyız? Hazırız. Şu anda biz 2400 metre civarı bir yükseklikte uçmuş olacağız. Şeyi sordum ama onu tam olarak anlayamadım. Yani mesela bizim uçtuğumuz yerle ineceğimiz yer arasındaki total mesafe ne kadar olacak diye. Birkaç dakikalık mesafe sanırım. Şuradaki boş alana iniş yapacağız. Bir totalde 45 dakika falan gibi bir şey yürüdük. Yani atları görmüştük. Burada da yine atlar ve inekler var ve bu arada şeyi söyleyeyim. Bu köyde, köy kısmında da öyleydi.
When are you going back?
Burada da öyle. İnekler, atlar vesaire burada tamamen böyle kendi hallerinde. Birazcık da yabaniler anladığım kadarıyla. Yani birazcık tehlikeli oluyor onlara yaklaşmak. Öyle dediler, yaklaşma çifte atabilir diye. Böyle mükemmel, huzurlu bir yerdeyiz. Hazırız. Gidiyoruz. Haydi bakalım.
So very easy like that. Because as soon as you're gonna start learning flying like birds. Huh? Am I Turkish? <laughs> Someone is gonna be flying like a Turkish bird soon, eh?
Yes. I'm so happy.
<laughs>
Should I? Okay, I can do it.
ये लगा के रखो वहाँ।
Thank you.
हाँ? लगा के रखो।
We should bring our bike helmet. <laughs>
Yeah, true.
Oo, burada hazırlıyorlar.
So, bye-bye. It was nice meeting you.
You can take my bike. <laughs>
I'll keep your bike here, don't worry. I'll sell it and send the money to your mom. <laughs> Minus my commission. But you don't stop running until you're...
So I will start to run.
Yes. You, because you are front side and pilot is back side. You run, then pilot running.
Ah.
Hand inside.
Huh?
Put your hand inside here.
Here? Yes, like that. This one?
Give it to me.
Are we going to wait for wind? Please.
Ready to run the fast, as fast as you can.
Thumbnail.
<laughs> Yeah.
Oh my god, I'm so excited!
<laughs>
<laughs>
Yalla! Great!
Yes, okay. Woo! Oh my god! Oh.
It's so nice.
Nice.
Wow, I'm flying. <laughs> Wow, çok hızlı başladı. Bir anda böyle koşmaya başladım, başlamadım. Rüzgarı bekliyorduk falan filan. Çok atlar. Wow. Bir şey söyleyeyim mi? Bu hissi size anlatamam. O kadar böyle sakin, o kadar böyle huzurlu bir an ki şu anda. Wow. Oh, are you okay?
How's it? Good?
Yes. <laughs>
Landing time? Leg straight like that, landing time.
Ah, okay. I will not put my foot in.
Yes, yes.
Okay. Oh, is it finished? So nice. It's so nice. Vallahi cümlelerimin tükendiği bir noktadayım şu anda. Bilmiyorum, belki böyle bir yer o bayağı rüzgar var şu anda. Oo, şuraya bak, şuradalar.
Yeah.
Çok uzak. They're so far. Like they're here. Belki de böyle çok güzel bir manzara, yani mesela denizin üstünde, Türkiye'de uçtuğunda falan da çok güzeldir ama böyle rüzgar o kadar tatlı geliyor ki anlatamıyorum ya, böyle Allah'ım kuşları şu an anlayabiliyorum yani. Kuş olmak çok güzel bir şey olmalı. So nice feeling, man. Oh, you're so lucky. <laughs> You're doing it every day. Sorsam mı diye düşündüm de. Acaba bana kullanmama izin verir mi diye sorayım diye düşündüm. Aa, yavaş yavaş yavaş. Her şey yakınlaşıyor. Bitmese keşke. Çok güzel. Ya şunlara bak. Allah'ım. Kocaman kocaman ağaçlar ayağımın altında şu anda. Çok hoş. Çok böyle şey bak. Bir de böyle bir oraya bir oraya getiriyor getiriyor ya. Aşırı güzel.
O zamana kadar hello. Bu zamana kadar olan bütün vakti boşuna geçirmişim diyebilirim. Yapmak istiyorsanız, hala yapmadıysanız. Yaz güzel oldu, yürümek zorunda kalmadık geriye. <laughs> Çok hoş. Bir de böyle böyle bir sağa bir sola. Aa, inerken böyle. Hop. Oh. <laughs> Aa, bitti. Should I do something?
No, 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 no. Just sit down. Just sit down for a minute. 1 minute, okay?
Okay.
How's it? Good?
It was amazing. There is nothing too similar with that.
Okay. Stand up.
Thank you. Thank you so much.
Welcome.
Oh, thank you.
There, okay?
They will come. Thank you so much. It was so nice. What's your name, by the way?
Vivek.
Vivek. Vivek.
Vivek.
Vivek.
Yes.
Yes. Are you living here?
No, just for 2-3 months.
Ah, 2-3 months. For work.
Living in Himachal. Yes.
Ah. Şimdi böyle. Are you going up? <laughs> Aa. Yürümeyecek. Onu böyle oraya doğru sürecek anladığım kadarıyla. İyi, iyisi görüşürüz o zaman. Bir şey söyleyeyim mi? Ya bak ne zamandır diyorum yani şey yap. Aa! Pierre. Pierre uçuyor şu anda. Oradan orada olması ayrı güzel oluyor, izlemesi ayrı güzel oluyor. Bir şey söyleyeyim mi? Allah nasip ederse ben bunun eğitimini falan almak isterim yani. Çok. Ya böyle nasıl biliyor musun? Anlatabilir miyim bilmiyorum ama ya böyle ilk zamanı çok böyle ani oldu bir anda. İşte koşacaksın falan filan. Ben şey diye sordum. Dedim düşersem ne olacak? Çünkü aşağıya doğru geliyor ya. Dedi kalkıp koşmaya <laughs> devam et. Koştuk koştuk, sonra ne olduğunu anlayamadım. Bir anda böyle bütün vücudumun ağırlığı böyle bir anda kayboldu. Nasıl diyeyim?
Arkamı da Pierre'i alayım. Ya bir anda böyle 0 kiloyum gibi yani. Hani bir de oturuyorsun zaten ya. Bir anda böyle şey, her şey mesela bak burada işte cırcır böceğidir, kuştur vesaire falan sesi geliyor ya. Orada bir anda her şeyin sesi böyle kesildi. Sadece hafifçe bir rüzgar sesi geliyor. O rüzgar sesi yani ağırlığın yok. Böyle hafifçe bir rüzgar geliyor. Seni okşuyor o rüzgar. Hava sıcak, böyle hafifçe güneş seni yakıyor gibi tatlı tatlı ama rüzgar da var ya, o tam yakma değil yani böyle. Önünde mükemmel bir manzara böyle. Tarif edilebilecek bir şey değil. Tarif edilebilecek bir şey değil. Nepal'de bizim Türk arkadaşlardan yapmaya gidenler oldu. O sırada yani maddi durumlardan ötürü gidememiştim ben. Ama böyle hani şey, bir gün olacak yani, biliyorum sonuçta yapacağım. Hani uygun bir zaman geldiğinde yapacağım diye düşünüyordum hep. Böyle bugünün ismi nasipmiş, burada nasipmiş, burada olması da ayrı bir güzel oldu. Dur Pierre'i yakalayayım. <laughs> Valla burada <laughs> gelen şurada oturan adamlar sürekli diyor ki bir fotoğraf, bir fotoğraf, fotoğraf çektirmeye geliyor hepsi tek tek. <laughs> Allah'ım ya, çok güzel bir. <laughs> Come on. <laughs>
That was a smooth landing. Did you like it? I think you look at her face.
Baby.
That was good, eh?
It was amazing.
That's brilliant.
You like it?
Yeah, of course. That was amazing. Yeah, the first couple of minutes, you know, is the best.
Yeah. Yeah.
The first 30 seconds. And Sumit is a great pilot, Baba. Thank you so much, my man.
<laughs>
I really appreciate it. Great stuff, my man.
Çok konuşma bana şeyimi verdi ya.
Sexy helmet, eh?
Yes. <laughs>
Okay. As you know, guys, we went for the big boys fly with
Huh?
Big climb.
Yes. When you see that place, it's so high. Yeah. Evet. Valla çok güzel bir gün oldu. Çok güzel bir sürpriz oldu. Böyle hakikaten çok uzun zamandır beklediğim bir şey böyle aniden hiç beklemediğim bir günde bir anda oldu.
Thank you so much.
<laughs> You're welcome.
Thank you so much.
Rica ederim.
<laughs> Yeah, I'm really happy.
Yeah, I can tell.
Yeah.
<laughs> I can tell.
<laughs>
That's good.
I couldn't stop my eye drops. <laughs>
<laughs> Your tears.
Tears.
Your tears.
Okay.
No, it's all good. As I was telling you, it's good if we can do something special.
Yes.
If, you know, not every day, but once a month it would be good, you know.
Like, yeah. Yeah. But
After sleeping 2 weeks in a tent, we can
<laughs> yes. Like next month is gonna be horse riding maybe.
next month we can go for, yeah, something else.
<laughs>
We'll see.
Yeah.
We'll see.
Vallahi şu an karar verdik buna. Dedik ki her ay farklı bir şekilde böyle bir şey yapalım. Farklı aktiviteler yapalım. Daha önce denemediğimiz şeyler yapalım diye. Bundan sonra inşallah daha organize bir şekilde gidersek budget konusunda, yani cüzdan konusunda belki birazcık daha şansımız olur böyle şeyler denemeye, sizlere de göstermeye. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım birilerinin böyle nasıl diyeyim, kalbine, bir duygusuna bir şey dokunmuştur. Kafasında olup da aman sonra yaparım diye düşünenlere şöyle bir dürtücü bir şey olmuştur. Ben biliyorsunuz biraz böyle duygularımı nasıl diyeyim, kızgın olduğumda ya da böyle hani bir şey üzüldüğümde ağlamak konusunda kendimi tutabilirim ama mutluluktan ağlama konusunda pek tutamıyorum kendimi. Yine öyle bir andı benim için. Dolayısıyla anlayabilirsiniz. Umarım yapmak isteyenler de bir an önce hayaline kavuşur. Umarım keyifli bir video olmuştur. Bir sonraki videoda yine görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, abone değilseniz abone olmayı umarım unutmazsınız. Hepinize çok selamlar. Tekrar görüşmek üzere diyorum. Sağlıcakla kalın.